Güvenilir hizmeti seçen yüz binden fazla işletmenin tercihi Q N B e-Finans'tan herkese merhaba. Ben Ecem. Bugünkü videomuzda sizlere şirketlerin yükümlülüklerinin başında gelen kurumlar vergisinden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle isterseniz kurumlar vergisini kısaca tanımlayalım. Kurumlar vergisi ticari gelirler üzerinden alınan vergiler sınıfındadır. Tüzel kişiler ve kurumlar bu vergiyi ödemekle yükümlüdür. Şahıs şirketleri ise kurumlar vergisi ödemezler. Peki bu vergiyi ödeyen kurumlar hangileri? Hadi gelin birlikte bakalım. Bu vergiyi ödeyen kurumların başında sermaye şirketleri gelmektedir. Anonim, limited ve komandit şirketler kurumlar vergisi ödeyen sermaye şirketleri arasında sayılmaktadır. Bunun yanında kooperatifler, kamu kurumlarına bağlı faaliyet gösteren ticari, sınai ve zirai işletmeler, dernek ve vakıflara bağlı tüm kuruluşlar ve tüm bu saydığımız kurumların kurduğu ortaklıklar kurumlar vergisi mükellefidir. Kurumlar vergisi denildiğinde ortaya çıkan mükellefiyet kavramını açıklayarak devam edelim. Yükümlülük anlamına gelen mükellefiyet tam ve dar olmak üzere iki sınıfta vergiye konu olur. Tam mükellefiyet iş merkezi Türkiye'de olan kuruluşları kapsar. Merkezi Türkiye dışında olan kuruluşlarsa dar mükellefiyet sınıfında yer alırlar. Bu kuruluşların diğer ülkelerden elde ettikleri gelirler kurumlar vergisine tabi değildir. Şimdi de kurumlar vergisinin nasıl hesaplandığına bakalım. Kurumların kazanç sağlamak için yaptıkları harcamalar, işletme giderleri ve tüm maliyetleri öncelikle toplam gelirlerinden düşülür. Böylece brüt kar ortaya çıkar. Brüt kardan kabul edilen giderler düşülür ve muafiyet indirimleri yapılır. Ortaya çıkan mali kar üzerinden kurumlar vergisi hesaplanır. Kurumlar vergisi ticari kazançlar, zirai işletme kazançları, serbest meslek kazançları, gayrimenkul kirası gelirleri, menkul sermaye gelirleri, tazminat, telif ve bağış kazançları üzerinden hesaplanır. Kurumlar vergisi ve bu konuda sıkça sorulan soruların cevapları için açıklama kutusuna bırakacağımız linke tıklayabilir. E-Dönüşüm dünyasından haberdar olmak için web sitemizdeki diğer blog içeriklerimizi inceleyebilirsiniz. Siz de güvenilir hizmeti seçen yüz binden fazla işletme arasına katılın. Q N B e-Finans'la e-Dönüşün. Q N B e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasına katılmak ve e-dönüşüm ürünleriyle işletmenizi dijitale taşımak için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Hoşça kalın.